Mevsimin ilk karının sevincini yaşıyoruz. Şu anda yaklaşık 4-5 santim olmuş durumda kar. Çünkü tadı madı yok ki. Ama oğlum, gerçekten iyice bir şey. Atayım ya. Sivas'a içme suyu olarak katkı yapacak, destek verecek baraj burası. Burada da tabii biraz çekilmeler var. İnşallah bu yağmurlarla birlikte, yağışlarla birlikte daha da iyi bir duruma gelerek hem Hafik ilçesi için hem de Sivas merkez için su sevincini yaşayacağız.